Merhaba sevgili yarışseverler, otuz Aralık İzmir programıyla karşınızdayım. Bugün İzmir'de e, fena sonuçlar almadık. Urfa'da da güzel sonuçlar aldık ama e, kurguyu tutturmak başka bir şey. Öncelikle e, günün sonuçlarına bir bakalım. İzmir'de birinci koşuda favorimiz Nikiran yarışı kazandı. İkinci koşuyla birlikte altılı ganyan başladı. Özellikle Bucu Arslan'ı geniş kurgumuzda vardı. Çok cazip konumdaydı. İkinci oldu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde yine cazip konumda olan Agassi çatımızda, Masumzade'de geniş kurgumuzda vardı. yedi numaralı Safkan kazanmış olsa biraz daha yüksek bir ikramiye e, kazanabilirdik. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Bari ve beş numaralı Safkan Living the By Best, e, Living by Best'i kafa atları olarak önerdik. Kings'a da sürpriz şansı olan bir safkandı ancak yarışı Kings'a kazandı. Dems Victory ikinci sıradan önerdiğimiz bir safkandı. E, yarışın zaten ilk üç atı önerdiğimiz üç at da ilk üç sırada bitirdi sevgili dostlar. beşinci aya geldiğimizde birinci atımız Aydur'u yarışı kazandı. Öncelikle iki rakip önerdik. Onlar da Miray Kız ve Fadik'ti. İkinci ve üçüncü bitirdiler. Son aya geldiğimizde dört at önerdik normal şartlarda. Bunlardan biri yarıştan çıktı. Önerdiğimiz o üç atın bir tanesi Great Touch'tı. Ama favorilerimiz Montveux ve Federer de çok kötü koştu sevgili dostlar. Evet, analiz anlamında çok başarısız değil. Hatta yüzde doksan dokuz oranında başarılı bir analizdi. Ancak kurgu Kurgu başka bir şey sevgili dostlar. İşte Ayduru'yu tek attığınız zaman beş liraya bile bulabileceğiniz bir oyun. Yani seçtiğiniz bankonun kazanmış olması gerekir bu tip programlarda sevgili dostlar. Urfa'ya geldiğimizde de Urfa'da da çok yüksek bir ikramiye verebilecek bir altılı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında hem Aldor hem Şalgamcıoğlu'nu sizlere önerdik. İkinci koşuya geldiğimizde vasat bir safkan olan Coral Storm çok kalabalık tuttuğumuz koşuda maalesef bizde olmayan bir safkandı. Miralem yine cazip konumda olan bir safkan, dört beş at içerisinde sizlere önerdik. Ben bir sonraki koşuya geldiğinde Dick Icon'a kalemi kırdım. Ancak Penhaber'de ilk rakibi olduğunu söyledim. Çok güzel güzel bir yarış oldu. bir ve iki bitirdiler. Son ayakta da Kanatlı Tay alternatif bankomuzdu. Tilki Andrea da rakibiydi. Yani son iki ayakta e, bankolarımız yer değişse belki de sonuç alınabilecek bir kurguydu. E, bir sonuç alınabilirdi. Ama çok kalabalık bir e, programdı sevgili dostlar. Altılı Ganyan da işte gördüğünüz üzere yüz yetmiş yedi bin lira verdi. Evet, hemen yarın İzmir'e bakalım. İzmir'de tutarlı gördüğüm için sizlere İzmir e, altılı, ikinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Saatler on dokuzu gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. Evet, e, bu koşuda önde Line Song, arkasında Fermus, Speedy King ve Dembe e, şeklinde oldukça hızlı başlayacak. Ben tempo yarışlarını seven Perfect Runner, Sprinter, Baştener ve Zlatibor'u gruptan çok önde görüyorum sevgili dostlar. iki üç dört fazla at yazacaklar için beş altı bir. İkinci ayağa geldiğimizde bin iki yüz mesafeli üç yaşlı Araplara ait Maid, e, Maiden bir koşu, zor mesafe. E, ama öne çıkan safkanlar var. Sıkıntı yokla kardeş. Eser'in oğlu bir süre geri alınan çok iyi yarış beklediğim iki numaralı Can geldi ve pist ve mesafede bir yirmi üçlük performansı bulunan süratli safkan Berkitan'ı ayırıyorum. dört iki bir sonra sıralama takip edilmeli. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda da ön tarafta gidecek e, Lal Çiçeği, Hadi Gel ve Sprinter Sembolta'yı gruptan çok önde görüyorum. Bu üç safkandan birinin yarışı kazanması kuvvetle muhtemel görünüyor. Bir sonraki koşuya geldiğimizde boş atın olmadığı çok zevkli, çok keyifli, zorlu bir koşu. Ben Kılıç Alper diyeceğim. Son yarışında grup üç koştu sevgili dostlar. Ondan önce de buradaki ciddi rakibi Anka Ateşi'ni geride bırakmıştı. E, kilo avantajı var. E, apranti indirimine gidilmiş. Bir adım önde. E, ona yakın performanslı Anka Ateşi ve pistteki ilk bin iki yüz kum yarışını bir yirmi iki ile tamamlayan Altın Üzüm. dört arkası üç beş sonrasında hepsi olur. Bu koşuda boş yok. beşinci e, ayağa geldiğimizde bin iki yüz mesafeli maiden koşuda dört numaralı Hızlı Emel diyeceğim. Sürekli Tugay Alıcı'yla start alıyor. Grubun en iyi performanslarına safka, sahip bir safkan. Çok da güçlü bir pedigrisi var. Annesi bir çıtır yavrusu, yani Haberkan ve Barskan gibi güçlü kumcularla kardeş. E, aradan çıkacak Seyyah Tay, sekiz numaralı Seyyah Tay bin altı yüz e, Kabakum'da bir elli dörtlük performansıyla ilk ciddi rakibi olur. Sonrası beklentiye göre yazılır. Ben e, zikretmeyi uygun görmüyorum. Safkanlar vasat, ancak Hızlı Semel, Hızlı Emel ve Seyyah Tay çok kötü koşarsa diğerlerine gün doğar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda da iki numaralı Grand Treasure ve diğerleri olarak ayırmamız gerekiyor. Sebebini gelince koşuda Win for You, Grand Treasure, Captain's K, Master Chef yarışı önlerde kabullenebilen safkanlar. Bunlardan ön tarafta idareli gidebilen, pist ve mesafede de sağ tarafta görüyorsunuz bir otuz dokuz yirmi birlik performansı bulunan güçlü safkanı ya risk alacağız ya da çok sayıda safkana şans vereceğiz. Gidişat bazlı çok tehlikeli bir koşu sevgili dostlar. Benim sıralamam iki arkası beş, dokuz, on, on iki. Evet, çatımızı da şöyle bir şekillendirelim. Gördüğünüz gibi zayıf gibi görünen ama e, denk güçte safkanların olduğu bir program. İlk ayak iki dört üç dedik. İkinci ayak dört iki bir. Üçüncü ayak bir dört iki. Bunlar bana göre çok öne çıkan safkanlar. Dördüncü ayak dört bir adım önde, üç beş ilk rakibi olur. Cazip bir banko. Beşinci ayak dört numaralı safkan ve son ayak iki numaralı safkan da e, öne çıkan safkanlar. Çok böyle içimize sinen gerçekten e, Kazanma ihtimali yüksek diyebileceğimiz bir safkanın olmadığı bir program. Bakalım sizler de bu analizler ışığında nasıl kurgular oluşturacaksınız? Evet, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.